Selamünaleyküm. Bugün Sunny 49 Fil 403 Ultra Slim Frame modelini aldım. Bunu size genel kullanımla alakalı bilgi vereceğim. Bu televizyon HDR10'u destekliyor. Android bir televizyon. Android olmasının en büyük artısı içerisine uygulamalar, APK'lar yükleniyor olması. Bu da sadece bizi yayın akışına kitlemiyor. Şu an YouTube'dan açtım. 4K bu. Görüntü kalitesini görebilmeniz adına gördüyseniz kalitede 4K olarak seçili. Diğer kanal geçişleri falan bir ana menüye bir bakalım. Burada gördüğünüz üzerine çeşitli uygulamalara APK'larla yükledim. Hiçbir sıkıntısız çalışıyor. Yayın akışına da bir bakalım. İlk geldiğinde bu televizyon kanal sıralamalarıyla alakalı sıkıntı vardı. Servis çağırdık. Tekrar bir güncelleme yükledi. Güncelleme yükledikten sonra televizyon düzeldi. Sunny'yi neye tercih ettiğimi sorarsanız tamamen maddi olarak, yani bunun benzeri bir televizyona 4000-5000 vereceğime Samsung ya da LG olarak yani 50 MHz gerçek anlamda bir televizyona 2300 TL'ye aldım ben bu arada bu televizyonu internetten. Anakartı ve paneli Samsung'a Sunny'nin yaptığını söylediler. Ne kadar doğru ne kadar yalan bilmiyorum. Ama ben kalitesinden memnun oldum. Bu arada bu 4000-5000 liraya LG ya da Samsung'un da Android TV'si yok. Android TV olmadı mı direkt yayın akışına tıkalı kalıyorsunuz. Bu da yani çalışan insanlar için bence bir sıkıntı. Reklamlar, bilmem neler falanlar filanlar insanın hep zamanından çalıyor. Tavsiye eder misiniz? Bence yani 10 numara bir televizyon. Zaten daha önceden de ben bunu teknoloji mağazalarında sordum, ettim. Alabileceğim en uygun televizyon hangisi dediğimde tabii birkaç marka daha söyledim. BİM'de Datsu falan satılıyor. İşte Diğer markalar falan var. İşte Ason mudur? Yanlış söylemeyeyim. Hi-Level falan. Bunların Sunny'nin alt markaları olduğunu, eğer gerçekten biraz kaliteli almamı istiyorsa en azından Sunny almam gerektiğini, Sunny'nin de Samsung'a anakart ve panel yaptığını söylediler. Bu doğrultuda ben de bu televizyonu tercih ettim. Sunny'yi tercih ettim. Bu 2020 kasa. Bu 49 FAL serisi de var. O daha önceki senelere ait. Yani kanal geçişleri falan da gayet iyi yani, öyle söylediği gibi falan filan da değil. Dediğim gibi ben memnun oldum yani. Daha önceden bu videoda bulamadım bu 49 FIL hakkında. Şimdi bir video atıyorum. En azından almayı düşünenler bu televizyon hakkında genel bir bilgiye de sahip olacaklardır. Tabii ki her şey tercih meselesi. Bu tercihler doğrultusunda herkes almak istediği cihazı alacaktır. Benim internet hızım falan da gayet iyi. Kablolu ve kablosuz interneti destekliyor. Ben kablolu olarak bağlanıyorum. Yani 10 numara diyebilirim. Tabii ki ben böyle görüyorum. Herkesin kendi görüşüdür. Herkesin görüşüne de saygı duyarım. İyi günler.